Çuvala da bunu peva çekin ha, çuvala takın. Çuval. Çuval, çuval. Çuval, çuval.
Beş armutun yaprağını alın gidin öbür başa. İşçiler gelene kadar. O aradaki patatesleri alın size zahmet.
Ay ay la yemin ederim. Bari ben de çek.
Sonya abla.
Halati. Bu da. Arep patatesi arep jilde habini ki. Hep yete hemen. Vay bak sere. Bak sen hata.
Ben sadece arayayım.
Patatesi arep jilde.
Kaçma kenara.
Ya khana da kawir.
Sevgili işçiler, nasılsınız?
Ve tabi berxwedan bî, serhildan bî.
İyiyiz, bugüne yeniden doğuyoruz.
<laughs>
Yine günlerden bir.
Gün patates topluyordun.
Her zamanki gibi patates
Bara nasılsın? Sevgili çavuş, iş nasıl gidiyor?
Vallahi ne yapalım? Çavuş ama gibi çalışıyoruz.
Sence emeğin karşılığını alıyor musun?
Vallahi bazen alıyoruz, bazen almıyoruz.
Buyur.
Sözde çavuş ama o da bizimle beraber işçi olarak kendine bakıyor.
Nergiz niye buradasın?
Yaşamımızı güzel geçirmek için. Eve biraz katkımız bile olsa
Evet.
çalışıyoruz.
Ben niye buradayım?
Rağmen pes etmiyoruz tabii ki de.
Evet.
Her zorluğu görüyoruz ama
Ama ona şey uçurken.
İşte burada mülteci gibi.
Mülteci gibiyiz.
Evet.
Niye peki? Niye böyle bir his içindesin?
Efendim?
Niye böyle düşünüyorsun?
Çünkü genellikle her zaman her yerde işçiler hor görülüyor.
Hı hı.
Bence çok yanlış bir şey.
Peki ne yapılabilir yani işçilere yönelik bu kadar saldırı oluyor.
Bunlar ırkçı olanlar yapar.
Emeğin karşılığını alamıyor mesela işçi. Neden bunlar oluyor?
Genellikle ırkçı olanlar böyle yapıyor zaten.
Evet. Hı hı.
Çok yanlış bir şey ırkçılık yapmak.
Evet. Şu an ne yapıyorsun Hayriye mesela?
Şu an patatesin üstündeki çimenlikleri atıyorum bir kenara.
Hı hı. Peki mesela <clears throat> daha sonra ne yapıyorsunuz?
Daha sonra patates topluyoruz.
Nasıl, kolay mı peki iş? Nasıl? Yani biraz anlatabilir misin? Nasıl, toz falan var mı? Etkileniyor musunuz güneşten, soğuktan? Bitlis soğuk bir yer.
Bitlis çok soğuk.
Soğuktan etkileniyoruz.
Yevmiyeniz ne kadar peki? Ne kadar alıyorsunuz?
80.
Az mı sence?
Bence çok az.
Neden az?
Değmez bence böyle. Çünkü bel ağrısı çekiyor.
Hı hı.
Evet, insan yorulmuyor ama bel ağrısı çok çekiyoruz.
Hı.
Kolay bir iş diyorlar ama bel ağrısı olunca çok kötü bence.
Patatesleri topladıktan sonra nereye koyuyorsunuz mesela?
Patronlar depoya götürüyor.
Hı hı.
Ya da tarlanın sahibi depoya götürüyorlar. Artık soğuk depo mu bilmiyoruz orayı. Soramadım daha, merak ediyorum.
Peki Nergis, sana bir soru sorayım.
Evet.
Bir hayalin var mı?
Var.
Nedir?
Bir butik sahibi olmak isterdim. Tabii bu böyle hani zengin olacak bir butikle değil. Normal butik. Çünkü ben böyle butik işi yapmak istiyorum ben.
Evet. Peki buradan kazandığın parayla bunu yapman mümkün mü?
Maalesef çok az çünkü buradaki paramı.
Hı hı.
Yani çok az bence. Buradan gittiğimizde bir buçuk falan götürürüz, götürmeyiz belki de.
Hı.
Bu ailemizin parası da yetmez o kadar çok.
Hı. Ama Batman petrol zengini bir şehir. Nasıl oluyor peki bu? Bu çelişki nasıl oluyor? Batman petrol zengini ama en çok genç işsizliğin de olduğu bir bölge.
Osman abim.
Ne düşünüyorsun?
Çünkü dışarıdan gelen insanlar bu işi yapar. Yani kolay kolay oradaki insanlara
Hı.
Aynı böcek ayakları bile var.
vermezler bu. Haklı mıyım yoksa?
Senin düşüncen.
Benim düşüncem bu bence.
Mazora
Ya da torpilli olanlar genellikle böyle işleri yapar.
Hı hı.
Torpilli olmayan, hani derler ya, Ankara'da dayın olmalı. Gerçekten bu doğru.
Peki, kolay gelsin. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Teşekkürler, yok. Bu kadar.
İşçilere.
İşçilerin hepsine kolay gelsin.
Hayri, kaç yıldır geliyorsun bu işe?
Kaç yıl?
Evet.
2 yıl.
2 yıl. Nasıl gidiyor Hayri? Nasıl işler? Ne tür işlere gittin? Nasıl gidiyor?
İyi geçiyor.
İyi geçiyor.
Evet.
Zor değil mi peki? Zorlukları var mı?
Yok ya, ne zorlukları?
Hangi işlere gittin mesela, sayabilir misin bize?
Patates, fındık, çay.
Hı. Hı hı. Nereden geldin buraya?
Şırnak'tan.
Peki Şırnak'ta iş yok muydu ki buraya geldin? Buradasın, soğuk, güneş, her şeyi görüyorsun.
Sıkıldım, o yüzden geldim.
<laughs> Sıkıldın.
Yoksa gelmezdim. Orada da iş vardı.
İş vardı.
Evet.
Hmm. Peki burada iş koşulları nasıl? Yani yevmiye sence az mı çok mu?
Vallahi yevmiye çok azdı bence.
Emeğinin hakkını alıyor musun? Hmm.
70'e çalışıyoruz.
Ne kadar olmalı sence? En fazla ne kadar olmalı?
120.
Ne kadar olmalı en fazla?
En fazla 20 TL.
120. Bu arada şarkı ateşi hoş ya. <laughs> Saat kaça kadar böyle çalışıyor, devam ediyor bu iş?
Saat 7'den 5'e kadar çalışıyorum.
Sırtın falan ağrıyor mu peki?
İlk hafta çok arıyordu ama alıştık, ne yapalım?
Peki. Teşekkür ederim.
Konuşma mı yapayım ben?
Ne yapıyorsun?
Valla karpuz topluyoruz, karpuz Vallahi hani berbat yani.
Nasıl?
Çok
Çava iş. Çava çiçi.
Vallahi toplamakla gidiyor.
Sence emeğinin karşılığını alıyor musun?
Vallahi almıyorum.
Niye?
Emeğim karşılığı 70 lira.
Batman'da iş olsaydı buraya çalışmaya gelir miydin?
Yok, gelmezdim. İş var da biz dostluk için buraya geldik yani.
Tamam. Var mı bir söyleyeceğin?
Vallahi ne söyleyeceğim, zaten belli, halimizden belli yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dilan. Evet. İşte böyle. Bir günümüz böyle geçiyor. Otları temizliyorsun. Traktörün kasasına biniyorsun. 17-18 gençler. Toz, toprak, güneş, soğuk. Patates topluyorsun. 80 TL, 70 TL karşılığı.
80 TL, 5 TL dayı başına gidiyor. 3-4 TL yemeğe gidiyor. Kalıyor 72 TL.
Evet.
Yani yol parasıdır falan filan, yani bir şey kalmıyor.
Yani emeğin karşılığını alamıyorsun.
Alamıyorum
Değil mi? Evet. Ve bunun kazası var. Güvencesizliği var. Böyle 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 hastalığı var. Diyoruz. Şimdi diyorlar. İşçiler başka bir kente gittiği zaman memleketiniz neresi diyorlar. Buyurun memleket. Buyurun gençler. İşsizlik. Zengin, petrolüyle meşhur olan Batman. Ben niye buradayım? Ben de bu tablonun içindeyim. Elbette. Birazdan ben de çekimi bitirip çalışmaya devam edeceğim. Bakmayın şu an yavaş çalıştığıma. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Sevgili Jiyan Haber takipçileri. Hoşçakalın.
Götürecek. Tek artık.